Ocağı Açık Unut'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Muhteşem sıvı yağlı çatlak limonlu kurabiye yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, limonlu çatlak kurabiyemiz için ilk önce sıvı malzemelerimizi birleştireceğiz. 2 adet yumurta kullanacağız. Yumurtalarımızdan sonra yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yarım su bardağı da toz şekerimizi. Daha sonra daha önceden yıkadığım limonumuzun kabuklarını rendeliyoruz. Çok beyaz kısma gelmeden acılık vermemesi için sadece sarı kısmını güzelce rendeleyin. Daha sonra da yarım limonu karışımımızın içine sıkacağız. Yani yarım çay bardağı kadar limon eklemiş olacağız. Bir paket de vanilyamızı ekliyoruz. Daha sonra şimdi bunları bir böyle güzelce hepsini karıştıracağız. Şekerimiz eriyene kadar çırpacağız. Renk vermesi için de yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ekleyeceğiz. Kesinlikle kokusuna ya da tadına herhangi bir etki etmeyecek. Dediğim gibi sadece renk vermek için kullanacağız. Sakın kullanmakta çekinmeyin. Evet, şekerimiz güzelce eridi. Artık unla onu buluşturabiliriz. Toplamda 3-3,5 su bardağı kadar un kullanacağız. Ama her zaman diyorum, yumurtamızın büyüklüğü ve unumuzun kalınlığı değiştiği için kontrollü bir şekilde koyun. Ben ilk etapta bir kısmını koyacağım. Hamurun kıvamını da size sonunda mutlaka göstereceğim. Bir pakette kabartma tozu kullanıyoruz. Şimdi hamurumuz biraz toparlanana kadar böyle spatula ile onu karıştıracağım. Çok sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Çok da yumuşak olmayacak. Orta yerde ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Eğer çok sert bir hamur elde edersek evet olur olmaz değil ama istediğimiz çatlaklığı elde edemeyiz. Çok gevşek bir hamur olursa da yayılır. İstediğimiz o hani kurabiye görüntüsünü tam anlamıyla alamayız. Çatlama da çok az olur.
Yapımı oldukça pratik. Dediğim gibi bir çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Hem lezzetli hem de evimizde olan malzemelerle yapıyor olmamız da bize ayrı bir güzellik katıyor. Şimdi artık ben birazcık da elimden destek alarak yoğuracağım. Hem kıvamını görebilmek için hem de güzel toparlayabilmek adına. Tarifimizi buraya kadar izlediyseniz eğer kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tarifimizi de sevdiklerinizle paylaşırsanız bizi bir kat daha mutlu edersiniz. Hem sizin sayenizde daha çok insana ulaşmış oluruz. Evet, hamurumuz yavaş yavaş toparlanıyor. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur. Çok katı bir hamur olmayacak. Gördüğünüz gibi oldukça ele yapışan bir hamur. Yavaş yavaş toparlandı. Şimdi onu bir 15-20 dakika buzdolabında dinlendirmeye bırakacağım. Bu arada ben pudra şekerimi hazırlayacağım. Evet, 15-20 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi bir kaşık yardımıyla şöyle bir ceviz büyüklüğü kadar alıyorum. Ve elimizde yuvarlıyoruz. Daha sonra pudra şekerin içine atıyorum. Orası dolduktan sonra onları pudra şekerleyip tepsiye dizmeye başlayacağım. Evet, güzelce her yerini pudra şekeriyle bulayıp tepsimize dizebiliriz. Yaklaşık bir su bardağı kadar pudra şekeri kullandım. Ve bir kasede birleştirip pudra şekerlememin sebebi de eğer yapıp yapıp pudra şekerleseydim ikinci tur pudra şekerlemek zorunda kalacaktım. Çünkü zaman geçtikçe pudra şekerini emecek hamur. O yüzden böyle geniş bir kasede pudra şekerini önce onları beklettim. Daha sonra tepsiye dizme işleminde de her yerini güzelce buluyoruz. Böylelikle tek işlem yapmış olacağız.
Bu arada fırınımızı 180 derecede ısıtmaya başlayabiliriz. Alt üst ayarda altı kızarıp üstü çatlayana kadar yaklaşık 12-13 dakika kadar fırınımızda pişirmeye devam edeceğiz. Tabii ki kontrol elden bırakmıyoruz çünkü hepimizin fırının pişirme süresi kendine göre uzayıp kısalabiliyor. Toplamda da 23 adet kurabiye elde ettik. Bu kalan pudra şekerini de kesinlikle atmayın. Tekrar bir kavanoza koyup bir dahaki limonlu kurabiyenizde tekrar kullanırsınız. Evet, önceden ısıttığımız 180 derece fırına gönderebiliriz artık kurabiyelerimizi. Evet, muhteşem limonlu kurabiyelerimiz fırından çıktı. Artık onları istediğimiz gibi servis edebiliriz. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.